Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir simulator videosuyla karşınızdayım. İnternet Cafe Simulator. Hadi kafe ismi. Ben bankadan kredi alarak yirmi bin ile başlamayı düşünüyorum. Aslan Kafe. Cafe. F yok arkadaşlar. Varmış. Bugün Aslan Kafe adıyla ne oldu az önce Aslan Kafe'ydi. Neyse ya. Aslan K C Aslan Cafe yani bu kadar basit. Cafe. Bu he tamam vermiş yukarıda. <laughs> Pardon arkadaşlar, tamam. Aslan Kafe başlatıyorum. Bunun başlaması biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Orada size birkaç tane şey anlatacağım. Şimdi videolarımı izliyorsunuz. Bunu çok iyi biliyorum. Videolarımı izlediğinizi ben görüyorum. Kaç görüntülenme var, kaç görüntülenme yok. Bana abonesiniz ama videonun nasıl olduğu konusunda veya başka başka oyunlar konusunda da oynamam gerekenlerde veya oyunları nasıl oynamam gerektiği ile ilgili bir şey yap şey yapmanız lazım. Ee, böyle yorum. Videolarıma yorum yapmanızı istiyorum. Çünkü arkadaşlar yani bu şekilde olmuyor. Yorumsuz video. Videolarıma ben yorum isterim. Çünkü videolarımda biliyorsunuz bir sürü şeyin yorumunu istiyorum. Videoyu beğendiniz mi? Başka tür neler yapmalıyım? Bu tür şeylerde sizden yardıma ihtiyacım var. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi bu Red Cone'u hemen sizin için bir tane aldım. Bir daha Red Cone, Red Cone almayı düşünür müyüm? Bilmiyorum. Red Cone, o bilgisayar. Kafemizi hemen aç kapıyı. Kafemizin içini çöp götürüyor. Heh, bir tane Red Cone aldık. Şimdi arkadaşlar temizleyelim. Ha bu arada arkadaşlar e, Keçi Simulator'ın videoları da devam etsin istiyorsanız, çünkü ben çok sevdim. Yani en baştan beri seviyordum ben o Simulator'ı. Ve bugün bir tane Keçi Simulator videosu gelecek. Aslında bugün yüz tane video gelecek. Yani büyük ihtimalle ben bu videoyu onlardan sonra atarım. Ama olsun, yine de söyleyeyim yani.
Ne? Söyleyemez. <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi game over. Oyun bitti. Kötü pizza çöp. Şu anda oynadığımız oyunun adı çöp istila, dükkan istilası, çö, dükkanı istila eden çöpler arkadaşlar. Şu anda oynadığımız oyunun adı. Ee, gördüğünüz gibi bir dükkanı çöpler istila etmiş ve onları temizliyoruz. Şaka şaka, hala internet kafe simulator oynuyoruz. Neyse boş verin. Ha bir de şu e, bilgisayarımızdan bir Red Cone nasıl bir şeymiş öğrenelim. Evet, pizza kutusunun üstüne oturduğumu ben de gördüm. Temizlemeyi unutmuşum ve şimdi Red Cone kaç yıldızlı bir bilgisayar onu öğreneceğiz. Zamazor işçiler arkadaşlar. Zamazor'a giriyoruz. Buradan hemen bulalım. Klavye, heh, laptop. Oo, yalnız Red Cone bayağı iyiymiş. Windows Space Gray falan. Tamam, şimdi mouse almamıza gerek yok. Onun için keyboardlarımızdan hangisini alsak? Ya arkadaşlar şöyle orta bir şey alalım. Ay, orta bir şey satın aldık. Ya alma alma. Saf gibi aldım ya arkadaşlar. Aslında klavyelerden yani keyboardlardan almanıza hiç gerek yok. Ama neyse biz koyalım bari klavyemizi. Saf gibi aldık ya klavyeyi. Sandalyelerden şöyle tek yıldızlı bir tane. Ve masa. Hı. Masamızda iki yıldızlı mı, bir yıldızlı mı? İki, iki tane iki yıldızlı var. Oyuna bildirin. İki tane iki yıldızlı var. Çıkışımızı yapalım. Çok açım. Gidip yemek yemeliyim. Yemek yemeliyim. Bakayım. Bu ne kadarmış? Çok. yirmi. yirmi. on. Ye. Bir ekmek doyuruyor yani. Bugün arkadaşlar internet kafemizin simulator'ımızın ilk videosunu atacağım. Daha fazla istiyorsanız yorum yapın. Bakın bu sözümü unutmayın, yorum yapın lütfen. Yani videolarıma yorum istiyorum. Tamam, belki çoğunuz şu anda babamın arkadaşısınız. Ondan abone olduğunuz biliyorum. Ama olsun, yorum yapın. Videomu izleyip yorum yapın. Bu chair. Attık.
Ben bunu nasıl alacağım şimdi? Heh, alınabiliyor. Koymak. Artık kimse geçemeyecek. Tamam. Wood Computer Table Keyboard White. Aslında bunu satalım arkadaşlar. Keyboard White'ımızı satabiliyoruz. Bugün açık arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Evet, satalım bakalım. Ve Computer Table var. Bunu birazcık açık bir alana koyacağım. Çünkü arkadaşlar bu birazcık büyük bir eşya da açık alan yok. Şuraya direkt atıverelim. Aha, ayva yedik. Oyun dondu. Gördüğünüz gibi büyük eşya. Kapat. Ve satış tabancası. Neyi satalım arkadaşlar sizce? Tabii ki de az önceki şey neredeydi o? Keyboard satmak. Ya seni satacağım bak. Ya arkadaşlar reklam çıkıp duruyor. Kusuruma bakmayın da. Keyboard'ı sattık. Yani satacağız şimdi. Bunu da satalım. <laughs> Ya nasıl oturuyorduk? Satmak. Hı. Bilgisayarı kullanalım ve ürün sat kısmına giriyoruz. Evet arkadaşlar, on sekiz saniyemiz var. Bakalım insanlar ne kadar verecek on sekiz saniye içinde. Direkt güzel parayla başlamışlar. Yani e, tamam, belki eski paramızı kazanamadık ama aldık. Şimdi ilk masamızı kuralım. Arkadaşlar ilk masa hemen kurulsun bakalım. Bugün sizlerle birlikte ilk masamızı kuracağız. Arkadaşlar buradaki bakayım. Yok, pek olmadı. Çevir. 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 Ha bu arada arkadaşlar yeni video girişi yazın bana. Ben ilk videoma özel e, bu Mobizen başladığında ilk merhaba arkadaşlar dediğim kısmı çektim mi çekmedim mi tam olarak bilemedim. O yüzden bunu yani merhaba arkadaşlar o şekilde başladım. Böyle devam ettirdim. Sonra da lütfen yani yeni bir video başlaması yazın bana. Kötü hissediyorum kendimi. O video başlamasını niye yaptım onu düşünüyorum. Böyle video başlaması mı olur be? Bazıları, bazıları belki şaka için olur olur yazacak da yazmayın. Yeni video başlığı başlama şeyi yazın. Ha bu arada arkadaşlar orada yazanların hepsini bu İnternet Cafe Simulator oynarsanız almayın. Sakın ha sakın almayın. Çünkü bakın üç şeyi almanız yetiyor. Bunu böyle koyuyorsunuz. Aha bitti. Bal gibi oluyor böyle. Bayağı bir geriye şunu geriye koyun bir de biraz. İş bitiyor böyle.
Ve süpürgeyi aldık. Bıraktık bunu. Açıyorum. Open Cafe. Bu arkadaşlar bu arada bu da on bir, bu on bir dakikalık bir video olacak. İlk gelen müşterimi karşılayacağım. Zaten neredeyse full yıldızlı bilgisayar aldık. Gel bu vatandaş, gel. Met. O ne arka? Hadi ilk müşteri. İlk müşteri. Kızgın müşteri. Oyun almadık. Arkadaşlar oyun almadan niye biz bilgisayar kurduk? Dur kanka dur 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 dur. Bol bol oyun alacağım şimdi. Bol bol oyun alacağım. Arkadaşlar tüm oyunları almamız lazım. Adam öylesine bilgisayara oturdu, Google'a bakıyor. Tüh. Oyunlar. Şimdi G T A oynasın. Cyberbunker oynasın. Zarvel Mavanger Minecraft oynasın. Star var Medieval oynasın. Bir, bir de Diablo oynasın. Bir de Bug Royale oynasın. Tamam, bu kadar oyun arkadaşlar yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.